Çekiyor musun Zenci?
Çekiyorum.
Radyo var mı?
Yok, bekle, ben sana söyleyeceğim. Belki de öldürmeyiz, hiç belli olmaz. Çekin arkadaşlar videomu. Tuko sen de çek.
Amına koyduğumun zencisi.
Çekiyor musun beni?
Evet, çekiyoruz.
Merhabalar arkadaşlar. Şu anda bu önümde gördüğünüz pembe Little Boy. Compton mahallemizde uyuşturucu satmak, millete sataşmak ne kadar adilik varsa zencilere yapmaktan dolayı biz bunu yakaladık. Daha önceden de sırf ırkçılık nedeniyle öldürdüğü zenci kardeşlerimizden dolayı tüm halkımızın önünde bu arkadaşın intikamını almak için burada toplandık. Bu arkadaşın daha fazla hiçbir aileye zarar vermesini istemediğimiz için bu arkadaşın ölümüne karar verdik. Bu yol artık devlet değil biz halledeceğiz. Devletin yapması gerektiğini biz yapacağız. Hakkını da gerekli şeyleri de biz vereceğiz. Bu saatten sonra bu arkadaşı tanıyan eden kim varsa da bizim hasmımızdır. Dogi öldür bunu.
Aynen öyle.
Amına. Dur. Dön lan. Dön.
Vur amına.
Amına koyayım.
Aslanım benim.
Holy shit damn.
Herkesin sonu öyle olacak.
Evet zenciler, bugün bir tane amına
Hızlı yaşayan erken ölür.
Ne oluyor oğlum? Bir dakika dur.
koyduğumun uyuşturucu satıcısını dövdük
Ne oldu lan? Tamam.
Ananı sikim.
amına koyayım. Ananı sikeyim.
Birisi mi geliyor?
Polisli.
Bize gelmiyor.
Polis.
Bize mi geliyor?
Polis geliyor amına koyayım meğer. Evet zenciler, vlogumuz bu kadardı. Adam öldürme vlogumuz bitti amına koyayım.
Belediye çağır.
Galiba polis geliyor. Goddamn. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Oğlum bana bakın.
Bir daha bir adamı daha öldürürsek görüşürüz arkadaşlar.
Öldürdüğüm hiçbir aileye zarar gelmeyecek çünkü zehirlenecek, anlaşıldı mı?
Bu kadardı. İyi günler. Goddamn.
Vurma vurma vurma.
Kendinize iyi bakın. Fuck off.